Herkese merhaba arkadaşlar, AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar oyunun en eski kartları ve en nadir kartlarıyla maça çıkıyoruz. Ve beyler bu kadroyla yenemezsek şurada bakın Pirlo, Xavi, Iniesta, Maldini. Şu Buffon'u zaten hatırlayanlar var mı beyler? Yani yorumlar kısmına yazıyordunuz taraftar Buffon istiyor, taraftar Buffon istiyor. Alın size Buffon, teşekkür ederim. Ronaldo, Sörloth, şöyle eski kartlardan bir. Her neyse kadro yaptık. Beyler böyle maça çıkacağım. Yedeklerde de birkaç tane nadir var. Şunlar da eski kartlardan, nadir kartlardan sayarım. Diğerleri de öyle rastgele aldım beyler. Bilginiz olsun. Onları kadroya almayacağım. Yani iki yedek hakkım var. Bilginiz olsun. Şimdi uzun lafın kısası, eğer kazanamazsam maçı 3 tane epik sileceğim. Ben her zaman risk alırım. Böyle de maçı kazanırım diyorum. Haydi bakalım klasmana geçip gelelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım rakibimiz. Şöyle sağlam bir rakip gelsin de bana vursun vursun geçsin diyoruz. Haydi bakalım. Şöyle oyuncularımız, rakibimize bakalım. Of, orta kafa bize yapacak, iteleyecek. Sen rahat ol diyorum. Tiki taka diyorum. İzle gör diyorum. Ve beyler bu arada videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Beğendin mi? Bekliyorum oğlum, hadi beğen. Ben tamam. Çok sevindim işte, mutlu oldum. Bakın şöyle Ederson gibi yapacağım. Evet şimdi rakip sanırım diyor ki herhalde ben buna diyor çakarım diyor. İşte düşünüyor şu an ama yüklenme ekranında kaldı. Konami diyor bu eşleşmeyi kabul edemeyiz diyor. Yani olmaz diyor ama işte ben de diyorum ki eşleşmeyi kabul et. Heh. Çok şükür be. Saha tıklım tıklım dolu. İşte AzimClex'in evinde miyiz? Değiliz. O yüzden devam edin beyler. <laughs> Devam edin, devam edin. Diego Forlan ile başladık. N'Golo Kante. Alabilir miyiz onu? Çok güzel. Maldini. Aa, Maldini ne yapıyorsun gülüm? Iniesta. Var ya adamsın. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho oynadı Xavi. Xavi şöyle. Harry Maguire. Biliyorsunuz beyler. Bu adamın ismini çok okuyamıyorum ama bu adam bir ara Manchester United'da ayağı mı kaymıştı? Bir şey olmuştu. Gol yedirmişti. Ondan sonra çok sevmediler bu çocuğu. Herhalde öyle bir şeydi. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Beyler beni yorumlar kısmında düzeltebilirsiniz. Eleştirebilirsiniz. Her şeye açığız efendim. Serge Gnabry. Abi Buffon'u görüyor musunuz? Refleksleri ben mi yanlış gördüm? Ya kaleye doğru oynama, sen Guardiola musun dostum? Ver. Cristiano Ronaldo. Ronaldinho. Ah be, Ronaldinho eskiden olsa oynardı işte. Şimdi bir de beyler yorumlar kısmına yazabilir misiniz? Eskiler eskiden mi güzeldi? Yoksa Eskiler zaten güzel miydi? Orada beyler bir ses çıkardım, yanlış anlaşılma olmasın. Serge Gnabry. Şimdi ben bir atak kurabilir miyim dostum? Ronaldo, Ronaldinho, Xavi, Xavi, Xavi oynadı Sörloth'a doğru. Sörloth. Hadi lan. Ah be. Oğlum o kaleye oynayıp durma. O kalenin içine sokacağım seni. Sen rahat ol. N'Golo Kante. Alabilir miyim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Serge Gnabry. Hah, Buffon babam be. Ya Buffon baba var ya, güven veriyor, güven. Sörloth. Şimdi Xavi. Xavi'den Sörloth'a doğru. Sörloth. Sörloth. Sörloth! Sörloth! İşte bu. İşte bu be. Neyse beyler, sakin olmamız gerekiyor böyle durumlarda. Sörloth ilk defa gol atmış gibi. Yani şu anda çok zorladım biliyorum. Evet, Pirlo, Ronaldinho, Xavi, Ronaldinho aldı önüne gidiyor. Ronaldinho, Ronaldinho demiştim bu adama. Eskiden olsa oynardı demiştim. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. Ne oldu lan? Ha? Şov yapmaya geldim. Şov. Evet, Diego Forlan, N'Golo Kante, Darwin Nunez, Diego Forlan. Babalar şöyle ben bir defansı garanti almam lazım. Sol bek zaten bizim Allah'a emanet. Orada pozisyon mu alınır kardeşim? Ha, orada pozisyon mu alınır? Evet, Buffon ile başlıyoruz. Buffon şöyle bir Ronaldo babam indirir mi? Olmadı. Pirlo. Pirlo'dan Xavi'ye doğru kötü bir pas. Şimdi Wesley Sneijder, Fernando Torres, Serge Gnabry. Öyle ayağından açtırırsın işte. Burada Buffon'un bence korku saldı. Yani ne alaka deseniz oğlum. Şimdi Iniesta. Iniesta'dan Ronaldinho. Xavi orada bomboş. Xavi aldı topu. Xavi. Aklımda çok farklı bir şey vardı beyler. Siz de biliyorsunuz. Tomori. Çok güzel ya. Buffon var ya, sektirmiyor lan topu. Oğlum Buffon ne? Meta mı lan? Iniesta. Sörloth. Aa, kötü oldu. Bir dakika. Bir dakika, cıvıtmayalım. Biraz oynayalım. Şimdi Pirlo. Pirlo indirdi Xavi. Xavi. Baba Xavi kaldırdı Sörloth. Sörloth kaleyi açar bu. Sörloth. Ah be. Açsana gülüm kaleyi. Açsana. Allah Allah. Kaleyi açar diye düşündüm ama beyler açmadı. Şaşırtıyor beni rakiplerim bazen. Şöyle. Ortaladık beyler. Pirlo. Iniesta. <laughs> Neyse, şimdi ikinci yarıya doğru geçiyoruz. 2-0 öndeyiz. Haydi bakalım. İkinci yarı neler olacak onu görmeye gidiyoruz. Evet, biliyorsunuz comeback yemeyeceğim. 3 stoperim var diye comeback atacaklar. Abi sana saplayacaklar. 3 epic sileceksin diye düşünebilirsiniz. Ama ikinci yarıya bir geçelim, göreceksiniz. Sörloth. Şimdi Pirlo. Pirlo. Pirlo'dan Ronaldinho. Ronaldinho'dan şimdi Sörloth. Sörloth'tan Ronaldinho. Ronaldinho. Şimdi alabilir miyim? Harry Maguire. Maguire'den Xavi. Xavi'den Ronaldinho. Ronaldinho'dan Sörloth. Sörloth. Baba bir daha al onu. Sörloth. Sörloth. Ah be. Ronaldinho. Şimdi Costa Curta. Costa Curta hatalı pas. Ah be, tutamadık. Tutamadık. Çok güzel. Şimdi taç bizim. Ben şöyle bir taktik yapmayı düşünüyorum beyler. Taç bizimse şöyle Xavi, Ronaldinho, Sörloth. <laughs> Yanlış taktik yaptık. I am Jose Mourinho, Serge Gnabry, Tomori, Harry Maguire. Şimdi babalar Ronaldinho yapma. Costa Curta çok güzel tuttu. Şimdi ata rakibimiz çıkıyor. Atak yönünü değiştirmiş rakibimiz. Niye değiştirmiş ben de bilmiyorum. Buffon! Lan ne yapıyorsun kardeşim lan? <laughs> Adamın önüne attın lan. Var ya çok korktum bir an yiyeceğiz diye. Şimdi Dixon. Babalar şunu alabilir miyiz? Iniesta, Pirlo, Ronaldinho, Ronaldinho'dan Ronaldo, Ronaldo Goat'ımı devirdiler. Ver kırmızıyı hoca. Devirdiler Goat lan o. Ronaldo lan, koskocaman Ronaldo lan o. Allah Allah, devirdiler ya adamı. Pirlo. Şimdi Iniesta. Iniesta'dan bilmiyorum kim bu. Bartesaghi herhalde. Baba şu Ronaldo'ya bir tane attırmamız lazım. Yoksa olmaz biliyorsunuz değil mi? Iniesta. Aldık. Iniesta babadan. Şöyle Ronaldo. Ronaldo'dan döndü. Ronaldo tekrar döndü. Ronaldo tekrar döndü. Ronaldo. Oha hocam. Oha. Sonra neden bu adam penaltıların adamı? Adama ne yapıyorlar beyler, görüyor musunuz? İşte bu adam bu yüzden penaltı attı hep. O yüzden penaltıcı dediniz. Hep ceza sahası içerisine girdi, adamı devirmeye çalıştılar. Ronaldo gel kardeşim. Sen zaten Ronaldo'sun, atarsın diye düşünüyorum. Beyler Alisson Becker bekler ortada. Sağa sola vurdum, sola vurdum. Sağa dedim, sizi de şaşırttım. Ya oğlum ortada bekler dedim hani ya. Oğlum ya o kadar yani. Alisson yaptığım espriye de beklemezsen kardeşim olmaz zaten. Bartasagi. Şimdi Ronaldo'yu ortaladık. Yine mi penaltı? Yes be! Ronaldo'yla atacağım oğlum, inanıyorum lan. <laughs> Haydi bakalım. Ben ortaya atıyorum ya. Bu kesin köşe seçecek yine.
Bu ne oğlum? İkisini de tuttu. Kayıp duruyor bu adam. Bak vallahi sinirleniyorum ha. Bir şey deniyoruz oğlum burada biz ha. Bir oyun oynuyoruz ha. Sonra neden Konami sevilmiyor? Neden klasman kasılmıyor? Oyunu durdurma lanet olsun. Dostum neyi seçiyorsun? Haydi oyun oynuyoruz burada ya. <laughs> Oho, iki kırmızı kart yemiş. <laughs> Ulan ya. Hiç güleceğim yoktu ya. Beyler şu kadroya da yeniliyorsa rakip. Yani ben bir şey demek istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Oyuna hazır verdi rakip. Şu an çok eğleniyorum. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Lütfen emeğimizin bir karşılığı, yüzümüzün gülümsemesinin karşılığı. Lütfen bir beğeni alıyorum. İstiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi Bartasaki. Bartasaki! Hadi be. Artık top oradan bir çıksın dedim beyler. Yani hep oradayız, hep oradayız. Bir şut bulamadık. Ronaldo babam ile, Ronaldo kardeşim ile. Ne oldu lan? Offside mı? Ha, out oğlum, ben neyi düşünüyorsam. Pirlo. Şimdi Sörloth. Ronaldo. Baba bir daha bak. Allah'ım. Adam kırmızı, 3. kırmızı kart atıp maçı bitirmeye çalışıyor ya. Bu maç kabul edilememiştir demek istiyor. Ya oğlum bak sen var ya şeref yoksunusun ha. Iniesta. Şimdi Bartasaki. Bartasaki'den. Şimdi Maldini. Oho. Görüyorsunuz beyler işte oyuncular, rakiplerimiz böyle bir rakipler gelince bizlerin de video çekme isteği, arzusu kaçıyor. Ben bu videoyu atacağım. Niye? Çünkü biz kurgu muhabbetine falan girmiyoruz. Direkt ilk at çektiğimiz videoyu da atıyoruz. Böyle de Sörloth'u gösteriyoruz. Yani çünkü burada bir iddia var. Ben burada deneme videosu falan çekseydim, böyle bir rakip gelseydi sizi eğlendiremediğim için yenileyebilirdim belki deneme videosunu. Ama burada challenge yaptığımız için böyle videoları yenilememek bize düşmüyor beyler. Harry Maguire şimdi oynadık. Sörloth, Sörloth, Sörloth aldı şimdi çok güzel. Şuradan kaçan bir Ronaldo. O üsttekini görmeye çalıştım da yapamadım. Lewis Dunk. Beyler Franco Baresi, Costa Curta. Şimdi alabilir miyiz? Serge Gnabry. Bir alabilir miyiz kardeşim lan? Heh, Tomori. Tomori'den Iniesta. Kaymadan ben bir pas vermem lazım. Pirlo'dan şimdi bilmem ne, adamın adını bilmiyorum. Şimdi Iniesta. Iniesta'dan şimdi ortaladık. Ronaldo'ya doğru gelseydi çok güzel olurdu. Baresi aldı. Şimdi Darwin Núñez, Iniesta, Bartasaki. Yürüyoruz. Ronaldo. Ortalayacağım Ronaldo'ya. Of. Çok güzel. Bu adam iyi orta açıyor lan aslında. Nedense. Bilmiyorum.
Şimdi Serge Gnabry'e doğru olmadı. Olmadı. Tamam. Evet, Xavi. Ronaldinho. Bir daha kaydı rakibimiz. Evet, yapacak bir şey yok beyler. Kaymalarla geçti bu maç. Ben de burada rakibimize çok güzel skor anlamında hallettim o işi, biliyorsunuz. Yaptık yani, biz de deriniz. Harry Maguire şimdi oynadık. Şöyle Sörloth. Ah be. Tomori. Babalar. Bir alabilir mi Tomori? Buffon. Buffon. Buffon'un ayağına gelince bir seviniyorum. Lewis Dunk. Şimdi Paolo Maldini. Cristiano Ronaldo. Şimdi Iniesta. Iniesta'dan Ronaldo. Ronaldo Goat'ım geldi. Çift çapraz bacak yaptı. Ronaldo yapma. Oğlum çalımının adını unuttum adamın ya. Oğlum eskiden çok yapardık PES 21'de. Çapraz bacak plaseyi koydun geldin Ronaldo. Özlendi be. Saçım başım dağıldı. İsyan ediyorum. Ronaldo özlendi diyorum. Ya şimdi beyler şöyle bir yorum yapacağım. Maç nasıldı? Güzeldi. Eğlenceliydi. Rakibimiz cıvıtmasaydı belki daha güzel şeyler çıkabilirdi. Ama rakibimiz 2'den sonra biraz cıvıttı. Ben de biraz Ronaldo'ya odaklandım. Çok fazla gol olmadı. Öncelikle kusura bakmayın. Ama burada bence eski epiklerin daha nadir kartların daha iyi oynadığına bence kanaat getirebilir miyiz? Getiremeyiz aslında. Ama Buffon iyi oynuyor. Harbiden bu kartı varsa Buffon'un epik değerinde oynatabilirsiniz. Adamın tuttuğu golleri gördünüz beyler. Yani kayıttılar yani. Adam çok güzel şeyler tuttu. Orta kafada dedim ki biz ayvayı yedik dedim ama onların hepsini tuttu. Çok başarılıydı. Bence diğer oyuncular hakkında şöyle söyleyebilirim. Konami her zaman oyunun metasını değiştiriyor. Ve oyunun metasını değiştirdiği için eski oyuncular da yeni metaya alışık değil. O yüzden tökezleyebiliyor diyebiliriz. Ve ben çok eğlendim. Yani gerçekten elimize kolumuza sağlık. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.